Tek, tek tük bir iki var bulabilsek.
Var. Hepsi gidebilirsin. Ama en, en güzelini seçeceğim. Yok.
Ben geç kaldım.
Evet geç kalmışsın.
Çilekler bit
Bir kişi yok.
bitiyor yok. Herkes bıraktı çileği de bir bizde var. Ben de bırakamıyorum, kıyamıyorum. Çok isteyen, arayan oldu.
Görmüş olduğunuz gibi olmuşlarını seçiyoruz. Daha da e, havanın da yağmur başladı. Yağmurda da bunlar dökülecek.
Tabii.
Üretimi nasıl oluyor?
Bakın bugün bu sene Türkiye genelinde ve bizim bölgemizde e, rekolte sıkıntımız var. Yani tonajlar tutturamıyoruz. Biz bunu rekolte diyoruz. İşte bazı arkadaşlarımız tonaj diyor. Yani yakalayamıyoruz. Ahududu bölgemizde tükenmek üzere. Niye? Artık ahududunun e, gen bozukluğu yaşadık ahudududa. Tutamıyoruz yani y- yıprattık ahududuyu. E, geçen yıl mesela diyelim ki 5 ton yapan bir bahçemiz, 3 dönümlük yerimiz 5 ton yapıyorsa bu sene yaptı 1 ton. Tabii tabii. Ahudududa çok ciddi sıkıntılarımız var. Ee, ıslah olması lazım artık. Yani ahududunun ıslah edilmesi lazım. Yani onun bir daha genlerini değiştirmemiz lazım. Ahududu gerçekten bölgemizde e, çok ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Geçen sene mesela bizim en çok ahudududa olan köylerimizden e, Lütfiye köyümüz var burada. Mesela geçen sene yapmış 250 bin 250 tonun üzerinde bu sene yaptı 70 ton. Ahududu tabii çok ciddi bir sıkıntı var ahudududa.
Oo. O zaman geçen yıla göre bir yüzde altmış, yüzde yetmiş kayıp var o zaman burada.
Hasat ve tabii tabii hasat geldiğinde gittiği bir oldu zaten. Biz bile anlayamadık. Yani ahududu çıktı bitti. Bu kadar. Çıktı bitti.
Fidanların yani ağaçlar mı yenilenmesi lazım acaba?
Ya ıslah edilmesi lazım. Yoruldu ağaçlar. Yani e, toprak yoruldu o konuda şimdi 15-20 yıllık bir üründen bahsediyoruz bu bölgede. Toprak yoruldu yeniden ıslah edilmesi lazım. Bakın bunu Avrupa çok güzel yapıyor tamam mı? Bölgeye göre ürün ıslah ediyor. Bölgeye göre. Ama biz de ne diyoruz ya? Ya biz her şeyi kendimiz yapıyoruz ya. Her iş.
Her şeyi köylü evet.
Ha, yani ya ben ziraat mühendisi değilim ki her işi kendim yapayım. Bu ülkenin ziraat mühendisleri var. Yüksek yüksek ziraat mühendisleri var. 24 saat televizyonda da bu arıyorlar. Büyük büyük kravatları var bu adamların. Ya bir tanesini ben sahada görüp de ya bir köylü gelip de seminer verdiğini görmedim hayatımda. Eyüp Başkan. Alo. Ya kardeşim bak gel benim bir birikimim var. Ben bunu köylüye aktarayım dediğini duymadım hayatımda. Nasıl olacak bu iş?
Ya bizi bırakmışlar. Salmışlar çayıra, Mevlam gayrıya oynuyor şu anda biz. Köylü sahibi yok kardeşim. İşte bizim gibi 3-5 arkadaş çıkıyor. Onların da kimisinin kavasını eziyorlar, kimine sus diyorlar, kimisine konuşma diyorlar. Bu. Son geldiğim nokta bu.
Yaklaşık 700 600-700 tona kadar düştüğünü biliyorum.
Ha, bayağı düşmüş yani.
Tabii ki.
Tabii ya ya düşün.
Yani burası zaten ahududu da Türkiye'de sadece burada üretiliyor zaten.
Tabii yüzde 85'ini, yüzde 85'ini
Sırf
Evet.
bölge üretiyor bizim bölgemiz.
Evet.
Türkiye genelinde yüzde 85'ini üretiyoruz biz.
Ama o zaman şu anda ahududu sos veriyor. Yani bir acil ihtiyaç var artık
Ya tabii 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 tabii
Ona bir
yeni.
tabii tabii ki.
değişiklik gerekiyor. Bir de e, geçtiğimiz yıllarda yaşadığımız fiyat politikalarından dolayı işçi tamamen onda yıldı. Şöyle dışarıdan çok fazla ürün geliyor. Özellikle ahududu. Bosna'dan, Sırbistan'dan çok aşırı derecede ürün getiriyorlar. Ve bizim burada ürettiğimiz yani tüccarın aldığı fiyatın aynısını oradan paketlenmiş haliyle geliyor. Yani bu da bizi tabii tamamen fiyat konusunda
Bu yıl ne kadardan gitti ahududu? Ç- Üreticiden çıkış.
üreticiden çıkış 150 civarlarında.
O da düşük ya. Çünkü çok
Çok düşük fiyatlar.
Bir de ahududu.
zahmetli meyve ya.
Aynı paraya
Ha.
Böğürtlen gibi de diyor. O daha böyle ha.
daha düşük fiyatla dışarıdan getiriyorlar.
Tabii tabii.
Tabii ki bizim maliyetlerimiz yüksek olduğu için onlarla mücadele etmemiz çok zor.
Bak iki kelime konuşayım burada. Bir insan en popüler toplasa günde 25 kilo. O da çok böyle profesyonel olursa.
Çok yani
Peki günde kaç para abi? 1500 lira.
Aa.
aynen.
Böğürtlen ahududu 1500 liraya mı geliyor meyveye?
Yok. Yövmiyeler evet.
E, Yemeğler aynı.
Öyle mi?
Evet.
Tabii canım yemeğler aynı abi.
Yani kazığını
1200 lira 1500 lirası.
E zaten topladığının yarısını şeye
dikiyor.
Ya konuşmuyoruz ya.
gidiyor ya.
Konuştuğumuz zaman zaten ben asi adamım.
Şimdi temizliğini yapıyorsun.
Şimdi
Temizliğini yapıyorsun. Kazığını çakıyorsun, ipini çekiyorsun. Sürüyorsun, gübreliyorsun, ilaçlıyorsun. İşçiyle kırışıyoruz.
Vallahi niye çalışıyoruz benim kardeşim? İşçi, mazot, buna çalışıyoruz.
Harman zamanı.
Gübre. Üç kaleme çalışıyoruz kardeşim.
Kendi yövmelerimizi saymıyoruz.
Hiç biz zaten biz bedava çalışıyoruz. Biz işte ah, ablam gelmiş. Kaç yaşında? İşte sen benim arkadaşım, kardeşimiz. Ya hala bir şeyin mücadelesini veriyoruz ya. Bugün bizim otomobil bak. Bu bahçe bizim. Allah aşkına ya bu bahçe bizim bizim.